If you ride with me, I gotta work for the both of us. Put you in the drive.
Arkadaşlar selamlar. Dubai'deyim yine. F1RST Motors'a geldik. Burada bir çekim yapacağız şimdi. Yine iznimizi aldık. Bu sefer bize medya kartı da verdiler. Son geldiğimizde vermemişlerdi. Bakalım. Güzel bir anı olacak yine. Güzel bir anı biriktireceğiz. Arkada Ferrari'ler falan çalışıyor. Acayip sesler geliyor da mikrofondan almıyorsunuzdur sesi yüksek ihtimalle. Ortam yine çok fena. Arabalar değişmiş. Skyline'lar yine köşede. Son videoyu izleyenler biliyordur bu F1RST Motors videosunu. Şimdi birazdan oraya gideceğim. Orada bir de Supra var. Yan yana. Asıl detay orada. Videonun sonuna doğru bekleyin o detayları. Şimdi başlayalım bakalım tanıtmaya. Arkadaşlar içeri giriş yaptık. Bizi böyle bir şey karşıladı içeride. Bakın. Bir Aston Martin. Ama detaylarını göstereceğim şimdi size. İki kişilik araç. Önden bakınca tek kişilik gibi duruyordu ama iki kişilik. Direksiyonu falan çıkmış durumda. Hani takılıyor direkt oraya. Yani çok belli ki bayağı bir limitli üretim bir araç. Zaten buradaki araçların çoğu limitli üretim. Arkadan bir araç çalıştı, sesi geliyor. Şimdi ben mikrofonu kullandığım için çok dışarıdan sesler gelmeyecek. En son geldiğimde bir video daha yayınlamıştım First Motors'ta. Bu sefer biraz daha şey olduk, tecrübelendik. Aston Martin'den sonra arkadaşlar şöyle Bugatti'ler karşılıyor sizi. Bugatti Chiron'lar. 2, 4, 5 tane yan yana var şu an burada. Şunu demin barkodunu okuttum. Merak ettim fiyatını. Türkiye TL'ye çevirince, yani buradan aldın, burada kullanacaksın. Türkiye'ye getirmedin. Bunun fiyatı 155 milyon TL falan ediyor. Bayağı uygun arkadaşlar aslında, şey tam aile aracı. Ekonomik. 155 milyon TL. <laughs> Bugatti Chiron. 2021 modelmiş, 8000 kilometredeymiş. Hatasız, boyasız. <laughs> Burası gerçekten dünyanın en iyi galerisi ya. Burada galeri denmek de ne bileyim, galeride denmesinden de böyle bir insan şey oluyor. Burası bildiğin showroom yani ama dünyanın en iyi showroom'u desek daha iyi olur. Bakın orada yine Ferrari F40 var. F40 yani son videoda bu araç diğer taraftaydı. Önden çekmiştim. İnanılmaz bir araç. Manuel.
Şöyle ilerleyelim. Son videoda biraz böyle afalladım. Şimdi ikinci kez geldiğim için biraz daha rahat olacağım bu videoda. Şöyle devam edelim. Burada Ferrari'ler yan yana. Şöyle araya girmek istiyorum ben bir. Burada bir V8 bir turbomuz var. Mercedes. GT bu araç. GT Black Series diye geçiyor. Spoiler'a baksanıza. Karbon. Spoiler değil sadece. Arabanın çoğu detayı karbon. Bakın şu egzoz yanları. Tavan karbon. Umarım çıkıyordur detaylar. Ve bu araba 2022 üstü bir modeldi. 2021-2022 direksiyonlu çünkü yeni yeni kasa direksiyonu. Arkada bir araba daha çalıştı. Bakın karbon. Çoğu detayı karbon arabanın. Burada Mercedesler yan yana. Bakın böyle göstereyim size hepsini. Bunlar da GT hepsi yan yana koymuşlar. Oo, burada bir LFA var. Şaka yapıyorsun. <laughs> Bunu görmemiştim.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurt in the middle of, in the name of love, in the
GT3 RS. Oy, bir şey çalıştı arkadan. Hemen dönüyoruz. Oy, Porsche çalışmış. Geçen çektiğim Porsche arkadaşlar. Bu limitli sayıda olan Porsche. Şimdi size onun sesini dinleteceğim. Buyurun. Ses can sıkıyor. Arabaları yanaştırıyorlar şu an. Arabanın spoilerına özellikle başka biri bakıyor. Değecek mi değmeyecek mi diye. İnanılmaz büyük çünkü.
GT2 RS. Şu an bir koku var burada var ya, inanamazsınız. Aman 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 aman. Evet, bunu yanaştırdılar. Şimdi öndeki çalıştı. Bu da öndeki de GT3. Büyük ihtimal arka arkaya yanaştıracaklar onları. Bunu istop ettiler. Bu araç da daha güncel. Belli ki bu sokakta kullanılan bir araç. Yani şu araç tabii kullanılır, sokakta da kullanırız da. Ama piste yönelik yapılmış bir araç belli ki. Ama şu araç daha çok hani gündelik kullanıma uygun bir araç. GT3 RS. Cold start yaptı. Çok güzel araçlar ya. İnanılmaz yani. Böyle bir detay yok. Evet arkadaşlar, sizi Skyline'dan oraya götüreyim. Önceden çekmiştik bunları. Biliyorsunuz. Tek tek tanıttık. Rengarenk maşallah. Herkesin favorisi belli arkadaşlar. Bizim de tarafımız belli. <laughs> Renk çok iyi ya. R34'te de başka duruyor ışık altında. Bu da beyaz Skyline. Bu Mine Sports'un aracı. Değerli. Çok değerli. BBS jantlı. Evet, bu sefer Supra da var. Geçen videoda Supra yoktu. Toyota Supra MK4. Model Targa modeli. Yalnız araba var ya, jantlarına kadar orijinal duruyor. Orijinal MK4 jantları. İçine bakalım. Ve manuel araç. Otomatik de değil. Öf, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Buyurun. Toyota Supra. Evet arkadaşlar, tarafınızı seçin. Supra mı, Skyline mı? Supra mı, Skyline mı? Fark etmez ya. <laughs> Fark etmez dediğinizi duyar gibiyim. Şunun içini bir göstereyim ya. Supra'nın da şu göğsünün şoföre yönelik olan şeyi beni bitiriyor gerçekten ya. Yani tamamen kokpit şoföre odaklı. Bu çok iyi olay.
Skyline'lar bu M-Spec Nür diyor. Bunun karbonu çok beğenmiştim en son geldiğimde. Baksanıza spoilerına. Karbon rengi çok iyi yani. Yani bayağı iyi. Bilmiyorum detay nasıl gözüküyor da. Rengi. Midnight Purple 3. R34. Bunun da karbon bu arada şuraları. Midnight Purple 3'e karbon yakışıyor hakikaten ya. Ben araca düşünüyorum yani karbon parçalar. Karbon aslında kaput yapacaktı komple de bir kaldı. Bakalım. Bir şeyler yapacağız Skyline'a. Ufak tefek eksilerini gideriyoruz şu an. Oo. Burada bir sarışın var. Sarı GTR V-Spec. Burada da V-Spec 2 Nür var. Jantlar BBS'in. Bunun jantlar Nismo. Şu da Nismo. Şu aracın direksiyonu da Nismo bu arada. Midnight Purple 3'ün. Bayağı güzel direksiyonu. Bu da Mines'ın aracı. Üzerinde BBS jantlar var. Yani BBS jant bir araca bu kadar yakışır mı? Evet, bu kadar yakışır yani. Daha fazla yakışamaz herhalde. Bir renk kombinasyonuna. Toyota Supra'nın çok Toyota Supra gördüm. Yani böyle orijinal bir kondisyonda olan bir araç görmemiştim uzun zamandır. Orijinal jantlarıyla. Rengi de mükemmel aracın. Evet arkadaşlar, bir cold start geliyor. Valla güzel bir ana denk geldik. Araçların yerlerini değiştiriyorlar. Hepsinin cold startını dinliyoruz o yüzden. Şanslıyız yani bugün. İyi oldu. Bakın geriye aldı. Kadranda kamera açıldı şu an. Size gelmişken G'leri de göstereyim. Brabus'lar. Burada bir Rolls Royce var. Şu Brabus'un şeyini göstereyim size, içini. Ne diyor? Brabus Masterpiece. Amcamın imzası var içinde. Ne güzel yapmışsın be dayı be. Vallahi eline koluna sağlık. Yemede yanında yat bu makine.
İçerisi enteresan arkadaşlar. Bayağı enteresan bir yer. Hakikaten nereye bakacağını şaşırıyor insan. Her şey var. Alman var, İtalyan var. Yani Japon var. Bu da bir 911. Yanaşıyor. Buradaki şoförleri işe nasıl alıyorlar acaba? Ehliyeti olanlar almıyorlardı direkt muhtemelen. Arabaları sorduk. Çıkan arabalar bakıma gidiyormuş arkadaşlar. 2-3 tane araba çıktı. Bir Ferrari çıktı oradan. Bakıma götürüyorlar. Muhtemelen bir sene yatıyor mesela burada ya da artık kaç aysa 6 ay yatıyor, örnek veriyorum. Periyodik bakım şeyi geliyor. Zamanı geldiği için çıkartıyorlar. Yani bu araçların tabii bir kilometre bakım varken işte 10 bindir, 5 bindir, 3 bindir neyse. Bir de bunların periyodik zaman farkı oluyor. Yani nasıl diyeyim, 3 ayda bir mesela bakım olması gerekiyor. Arabayı kullanmasanız bile 3 ayda bir yağın değişmesi gerekiyor. O yüzden bakıma götürüyorlar araçları. Ki süperspor arabalarda bu bakım zamanları ve süreleri çok daha erken geliyor. Şurada Ford GT var. Ford GT'yi göstereceğim bir de size şimdi. Evet. Ford GT hem de iki tane yan yana. Bir şey diyeceğim. İki tane yan yana değil. 3. 4. <laughs> Evet, 4 tane yan yana var arkadaşlar. Ben bir geldiğimde şu vardı sanki burada. Bunlar da çıkmış piyangodan. Far tasarımına baksanıza şunu. Hava kanallarına falan bakın. Orada bir soğutma fanı var. Çok iyisin ya. Cidden çok iyisin yani. Aynısı renk farklı. Aynısı renk farklı dediğim araba da Ford GT. Şey yapmadım, önemsemedim yani. Aynısı renk farklı deyip. Şunun güzelliğine bakın. Vallahi sizin yeriniz farklı arkadaşlar. Bunlar araba, siz başka bir şeysiniz. Bu arada bir detay daha vereyim. Şimdi bu içeride gördüğünüz arabaların %90'ı 95'inin fiyatları belli. Üzerine barkodlar var. Barkodları okutunca fiyatları çıkıyor araçların. Ama bazı araçlar var. Barkodu okuyunca offer gibi bir seçenek çıkıyor. Yani teklif yapın gibi seçenek çıkıyor. İşte teklif yapın dedikleri seçenek araçlar bunlar. Onlardan bazıları. En son girdiğinde fiyatları yazmıyordu bunların. Belki girmişlerdir fiyat ama yani Skyline'ların ne kadar önemli araçlar olduğunu yani buradan bile anlayabiliyoruz. Yani şu arkamdaki bütün süper sporların fiyatları belliyken bu Skyline'ların fiyatlarının belli olmaması artık nasıl bir yere gittiğini gösteriyor. Ki R34'ler artık dünyada inanılmaz pahalı. Filmin etkisiyle muhtemelen. Yani Aa, Omari Factory'de yapılmış bu araçta. Şu an detayı gördüm. Evet arkadaşlar. Geliyor bu cold start. İnanılmaz. Yani bilmiyorum ses nasıl geliyor ama burada inanılmaz bir ses çıktı. <laughs> Burası da F1RST Motors'un o Instagram'da falan gördüğümüz meşhur yeri. Buranın altını alıp orada fotoğraflarını çekiyorlar araçların. Arabanın rengini görüyorsunuz değil mi? Ön taraf farklı renk, arka taraf farklı renk. Biz şu an rahat rahat geziyoruz aralarında. Çünkü kart aldık, medya kartı. Şöyle yansımadan göstereyim size medya kartını. O yüzden rahatız. Normalde izin vermiyorlar böyle çok aralarına girmeye ya da işte arabalara değmeye, fazla çekmeye falan. Şanslıyız bugün. Bunun sesi çok başkaydı ya. Hoplattı yani hepimizi. Şimdi yanına yanaşıyor. Bu arabayı önden çekeceğim ya. Sesine bayıldık bu arabanın. Ben bu arabayı çekmiyordum normalde. Burada bir security arkadaş çağırdı beni. Güvenlik. Ben bir şey söyleyecek sandım bana. Arabayı mutlaka çek dedi. Sesi çok güzel çıkıyor bu arabanın deyince hemen yanına geldim. Şansıma bir saniye sonra araba cold start yaptı. Önden göstereyim size bir de bunu. Oy. Karbon detaylarına bakın arkadaşlar. Arabanın jantları bile karbon. Mükemmel. Stop edecek şimdi. Birdenbire dünya sessizleşecek. Bakın. Dünya sessiz bir yermiş.
Şöyle makineler var arkadaşlar. Mercedes. Şey diyoruz ya, AMG paket. Aynen AMG paket hacım. <laughs> Berkan, buradan Berkan'a selam olsun. Berkan bugün CL aldı. AMG paket. Al sana AMG paket Berkancığım. Bu köşede Porsche'ler var. Spider'lar. 918 Spider. 918 Spider. 918, 918. 4 tane yan yana. Ferrari'ler var burada. Bunların çoğunu zaten şeyini çekmiştim. Detayını diğer videoda çekmiştim arkadaşlar. Farklı olan araçları çekiyorum o yüzden bugün. Son bir tur atacağım burada. Bir daha son kez gezdireyim size bu araçları. BPS jant. İçi zil orijinal. 6 ileri şanzıman. GTR orijinal direksiyon. Security paket. <laughs> Ya şu beni bitiriyor ya şu karbonlu şeyi, rengi. Visbek 2 nür. Hop. Sarışın. Jantlar Nismo. O kadar süper spor araba sesi dinledik, gördük. Ama yok ya, tercih yine buradan yana yani. Bizim olay farklı yani arkadaşlar. Bizim olay çok farklı. Ama şu çok iyi ya. Tam istediğimiz spek. Buradan Suat'a selam olsun. Suat bu aracın aynısını yapıyor. Suat'ın yapacağı aracı iple çekiyoruz. Daha iyisini yapacağına da eminim bu arada. Bayağı karbon marbon girdi çünkü o araca. R34'ü var Suat'ın. Hop, bir beyaz daha burada. Şunun içinde göstereyim. Çok parlıyor. Demin içine girmek için sordum da normalde izin veriyorlarmış da aracı veremiyoruz dedi. Çünkü araçların dedi şeyleri var. Sahipleri bazıları satılmış durumda. Bazıları da hani sergilenmek için burada olanlar da varmış. O yüzden izin verilmedi. O yüzden böyle dışarıdan çekiyorum fotoğrafları, videoları. Aynanın detayını göstereceğim şimdi size. Görüyor musunuz? Nismo. <laughs> Çok iyi. Rengin güzelliği ya.
Supra uzun zamandır gördüğüm, beğendiğim Supra'lardan biri oldu ya. Yani çok Supra gördüm de çok oynanıyor maalesef. Hepsi oynanıyor bu araçların. Yani benim aracım da biliyorsunuz R32. Araba komple body kit, jant, her şeyi değiştirdik. Böyle orijinal kalabilen çok nadir yani araç. Baksanıza her şey orijinal bir şekilde duruyor aracın. Jantları bile orijinal. İçinde hiçbir gösterge falan yok ayrıyetten. Orijinal direksiyonu var üstünde. Çok iyi ya. Çok iyi kondisyon. Sıfırdan farksız yani araba. Rengi de çok iyi. Bu rengi ben çok yakıştırıyorum bu araçlara. Tüm arabalara yakıştırıyorum. Çünkü temizlendikten sonra inanılmaz güzel gösteriyor arabayı. İçinin derilerini falan yani bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama cidden sıfır kondisyonda araç. Cidden sıfır kondisyonda. Bayıldım yani. Jantlarında bile bir tane çizik yok. Farları böyle. Farları orijinal bu arada. Toyota Supra. Efsane. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir tur oldu. Ben de eğlendim. Yani az çok biliyorsunuz benim kanalımı. Amatör videolar çekiyorum. Aniden çıkıyor bu şeyler, videolar. Birdenbire telefon açıp çekmeye başlıyorum yani. İzlenme amacıyla çekmiyorum aslında. Anı biriktiriyorum burada, ben her zaman söylüyorum bunu. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani tabii ki izlenmeler falan bir abone sayısı falan artarsa illaki güzelleşmeye başlayacak. Biraz daha üzerine düşmeye başlarım. Ama şu an mutluyum yani bu şekilde. Yavaştan inşallah büyüyeceğiz zaten. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Sağlıkla kalın arkadaşlar.